Bu parçada numaralanmış deyimlerden hangisi açıklamasıyla uyuşmamaktadır denilmiş. Arkadaşlar C üçüncü deyimde, üçüncü ifadede baktığımızda ateşe vursa duman vermez deniliyor. Bununla ilgili açıklamada da güvenilir olan iyi sır saklayan kimseler için böyle denilir ifadesi kullanılıyor. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Ateşe vursa duman vermez. Dikkat ederseniz bakın normalde ateşe vurulan her şey bir şekilde duman verilir değil mi? E, bu nedenle vermesi gerekir. E, ne olabilir de duman vermez? Sembolik anlamda ne için kullanılabilir? Çok cimri insanlar için kullanılır. Yani ateşe verildiğinde bile duman bile vermiyor. E, bu anlamda e, o derece cimri anlamında kullanılıyor. Bu nedenle üç numaralı deyimin açıklaması yanlış verilmiştir. Uyuşmamaktadır. Cevabımız C olmalıdır. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu cümlelerden biriyle ilişkilendirilemez denilmiş. Sen bana eksik para vermiş olabilir misin diyor. Dikkat edersin. E, dikkat edelim arkadaşlar. Bunu geçelim. Projenizin hitap edeceği kesimi dikkate alarak bazı yerlerinde düzeltme ve değişiklikler yapmanız güzel olur denilmiş. Burada öneri var arkadaşlar. Bunu eleyelim. Elinde sihirli bir değneğin bulunduğunu düşünelim. Hayatında neleri değiştirmek istersin? Düşünelim dediği için varsayım var arkadaşlar burada. Eğirdir Gölü'nün her geçen yıl suyunun çekilmesi gelecek adına ciddi bir sorun teşkil ediyor denilmiş arkadaşlar. Aşamalı bir durumdan bahsedilmiş her geçen yıl denilerek. Yazılı basında çıkan haberlerin aslı astarının olmadığını siz değerli muhabir arkadaşlara belirtmek isterim diyor. Burada da yadsıma var arkadaşlar e, diyebiliriz. E, cevabımız ön yargı olmalıdır. Ön yargı ile ilgili herhangi bir ifade yer almamaktadır. Cevap D. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisi ayraç içinde verilen açıklamayla anlamca uyuşmamaktadır denilmiş arkadaşlar. Evvel önce anlamında bir kelimedir zaten. Burada da doğrudan bu anlamıyla kullanılmış. Saplamak kelimesi dikkat ederseniz süngüyü saplamak, batırmak anlamında kullanılıyor. Tabi batırmak, saplamak biraz e, tabii ki nüans farkı, e, nüans olabilir arada arkadaşlar. Ama bu anlamda kullanılmış burada da. Tam yerine saplamak veya batırmak anlamında kullanılmış. Nihayete erdiren, nihayet zaten son demektir arkadaşlar. Nihayete erdiren, sonlandıran demektir. Bu anlamda kullanılmıştır. Halk etmek ise arkadaşlar dikkat edin halikten e, aklımıza gelsin. Halik yaratıcı demektir. Halk etmek de yaratmak demektir. Açmak demek değildir arkadaşlar. E, bu nedenle cevabımız dört yani D olmalıdır. Bu uyuşmamaktadır e, açıklama. E, yad etmek ise anmak, hatırlamak anlamındadır arkadaşlar. Doğru bir kullanımdır. Cevap D.
Bu parçada numaralanmış yargılardan hangisi hem üslup hem içerik cümlesidir? Üslup dediğimiz arkadaşlar biçemdir. Diğer ifadeyle söylersek anlatım özellikleridir. Anlatımın özellikleri. İçerik ise arkadaşlar muhteva, daha çok kullanılan ifadeyle konudur arkadaşlar. Şimdi bu açıdan baktığımızda beş numaralı cümlede ayrılık, gurbet, sıla özlemi ve ölüm gibi en çok değindiği temaları, temaları içerikle alakalı arkadaşlar konuştu şu ana kadar. İçten, gerçekçi ve özgün bir şiir yapısı içinde anlatır. Bu kısımda arkadaşlar nedir? Biçemdir, üsluptur yani. Dolayısıyla beş numaralı cümlede hem üslup hem de içerik ifadesi yer almaktadır. Bu yüzden cevabımız E olmalıdır. Bu parçada Yeşilırmak'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir denilmiş. Şimdi dikkat ederseniz ne diyor? Köse Dağı eteklerinde serüvenine başlar diyor. Yani nereden doğduğuna değiniyor. Bir kere bunu görüyoruz A seçeneğini. Bunun dışında ikinci, Türkiye'nin ikinci nehri olan büyüklük açısından sonra baktığımızda e, bu açıdan yine yine Türkiye'nin kaçıncı büyük nehri olduğuna değinildiğini söyleyebiliriz. Yani D seçeneğini de burada görebiliriz. Üzerinde hangi barajların e, bulunduğu ile alakalı dikkat ederseniz Almus, Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Kılıçkaya. Bunlar baraj isimleridir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. E, peki yine aynı şekilde dikkat ederseniz geçtiği noktalarda sağladığı verimli topraklar nedeniyle değerini korumaktadır diyor. Aynı zamanda ülkenin enerji kaynağıdır diyor. Yani hangi amaçlar uğruna kullanıldığı da belirtiliyor. C seçeneğini de bulduk. Fakat hangi denize döküldüğünden bahsedilmiyor. Cevap B. Bu parçadaki sözleri söyleyen kişi aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır denilmiş. Aslında birinci cümleden itibaren ortaya koyduğu andan itibaren konuyu yakınmayı da dile getiriyor. Eskiden her mahallenin kendine ait hususi bir havası, bir hayat tarzı vardı diyor. Yani burada mahallelerin kendine özgü kimliğini kaybetmesinden yakınıyor arkadaşlar. Ki bununla ilgili de örnekler sunuyor parça içerisinde. Örneğin bir tanesi, mahallede bir otokontrol vardı. Çünkü herkes birbirini tanır. Yabancılar derhal fark edilir. Asayiş kolayca sağlanırdı. Bunları kaybettiğimizden belirtiyor. Mahallenin ruhunu kaybettiğinden bahsediyor. Cevabımız C.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bakalım şimdi ilk cümlemize. Bir zamanlar Uygurların Barçuk Tigin adında kudretli bir hükümdarı vardı. O dönemde Uygur ülkesinde hükümdarlara Idık Kut adını verirlerdi.
Şu an e, Uygurlarla ilgili bilgiler vermeye başladı. O dönemde Uygur ülkesindeki hükümdarlara hangi isim verildiği anlatıldı. Uygur atalarının eski yurdunu bayındır hale getirip güzelleştirdiler. Orada oturmaya kararlıydılar. Şu an ikinci cümlenin birinci cümlenin devamı niteliğinde. Çünkü şu an açıklama yapıyor. Şu an ikinci cümlenin devamı. Çünkü bazen atalarının eski düşmanlarının onları yurtlarından çıkarmaya niyetli olduklarını duyuyorlardı. Şu an üçüncü cümle ikinci cümlenin devamı niteliğinde. Çünkü bir paragraf çünkü ve bundan dolayı gibi ifadelerle başlamaz. Uygurların yurdunda Karakum adlı görenleri hayran bırakan yüce bir dağ vardı. Bakın şu an farklı bir konuya geçiş yaptı. Diğer cümlelerde e, Uygurların bir hükümdarı olduğundan, e, Uygur ülkesinde hükümdarlara bir isim verildiğinden, sonra e, eski yurtlarını Uygurların bayındır hale getirip güzelleştirdiğinden, bunun da sebebinin eski düşmanlarını onları yurtlarından çıkarmaya niyetli olduklarını duydukları için böyle bir şeye kalkıştıklarından bahsetti. Şimdi farklı bir konuya geçti. Uygurların yurdunda Karakum adlı görenleri hayran bırakan yüce bir dağ vardı diyerek konuyu farklı bir alana yönlendirdi. O yüzden ikinci paragrafımız dört numaralı cümleyle ne yapması lazım? Başlaması lazım. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Bu parçadan Göbekli Tepe ile ilgili yargılarından hangileri kesin olarak çıkarılabilir? Şimdi parçamıza bakalım. Göbekli Tepe tarihteki en eski ve en büyük ibadet merkezi olarak kabul ediliyor. Keşfedildiği tarihten itibaren hem yerli hem de yabancı arkeologların büyük ilgi gösterdiği Göbekli Tepe, geçmiş tarihin tüm gizemli gerçeklerini bir bir ortaya çıkarıyor. Demek ki hem yerli hem de yabancı arkeologlar büyük ilgi gösteriyormuş. Göbekli Tepe bir yandan insanlık tarihi hakkında yapılan tüm araştırmaların ve bilinen gerçeklerin tekrar sorgulanmasını sağlarken, diğer yandan ise yerleşik tarih anlayışının ve dinler tarihinin tekrar yazılması gerektiğini ortaya koyuyor. Demek ki bundan hareketle bazı bilgilerin güncellenmesi gerektiği de e, anlamı çıkabilir. Ee, Göbekli Tepe'de yapılan kazılarda bugüne kadar çeşitli kafatası parçaları da bulunmuştu. Yani bundan hareketle başka parçaların da bulunduğunu söyleyebiliriz. Bir çalışma sonucunda çıkartan üç kafatası parçası ise dünyanın en erken oyulmuş kafatasları olarak değerlendirilmiştir. Şimdi bakalım, daha çok yabancı turistler tarafından ziyaret edilmektedir. Hayır, hem yerli hem de yabancı arkeologlar tarafından demiş. O yüzden bu seçeneği ne yaptık? Eledik. Kafatasları dışında başka şeyler de bulunmuştur. Evet. Zaten ne dedi? E, kafatası parçaları da bulunmuştu. Yani bunun dışında başka parçalar da bulunduğunu ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. İbadet yeri olmanın dışında başka hizmetler için de kullanılmaktadır. Yukarıdaki parçada buna kesinlikle değinmedi. En çok arkeologlar ilgi göstermektedir. Yani keşfedildiği tarihten itibaren hem yerli hem de yabancı arkeologların ilgi gösterdiği Göbekli Tepe demiş. Bundan hareketle en çok arkeologlar ilgi göstermiştir ifadesini ne yapamayız?
Kullanamayız. Bazı tarihi bilgilerin güncellenmesi gerektiği Göbekli Tepe sayesinde anlaşılmıştır. Evet, burada bu ifadeye kesinlikle yer verilmiş. Doğru yanıtımız iki ve beş, yani Denizli seçeneği.
Bu değerlendirmelerden doğru, doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazıldığında sıralama aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş. Şimdi bir parça verilmiş. Bu parça ile ilgili bir değerlendirme yer alıyor. Şimdi karşılaştırma yapılmıştır diyebiliyor muyuz? Yani doğru diyebiliyor muyuz buna? E, diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin hepsinin kendine mahsus bir lezzeti vardır dedi mesela. E, ya da e, bunun dışında yazına da kışına da derken ilkbaharına da bir karşılaştırma vardır denilebilir. Doğru. Deyimlere yer verilmiş midir? Doyum olmamak deyimi var dikkat ederseniz. Dünyadan soğumak deyimi var. Bunlar kullanılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Tanım yoktur. Sessel yinelemeleri biz e, nerede görüyoruz? Yazına da, kışına da, ilkbaharına da, sonbaharına da derken vardır arkadaşlar. E, en çok görülen yer kısım orasıdır. E, bunun dışında tartışmacı bir anlatım ilk üç cümlede özellikle karşımızda. Hani bazı insanlar vardır dünyadan şikayetçidirler. Bilmem siz de onlardan mısınız? Tabii aslına bakarsanız dünyadan şikayet etmek manasız bir şeydir diyerek tartışmayı başlatıyor aslında. Bu da doğrudur. Yani D, D, Y, D, D şeklinde olmalıdır. Cevap A diyebiliriz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir denilmiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda seçenekleri öncül olarak okuyup sonradan parçaya yönelmek ve deneme yanılma yöntemiyle sözcükleri yerleştirmekte fayda var. Tabii hepsini değil, burada gözümüze kestirdiklerimizi bunu yapabiliriz. Örneğin e, burada haberleşmeden bahsediliyor ve habercilikten bahsediliyor. Böyle bir ortamda şimdi baktığımızda boş bırakılan yerin öncesine ve sonrasına medya pratiklerini de etkilemesiyle birlikte haberlerin nokta nokta ve oluşturulması aşamalarında, işte burada paylaşılması aşamasında mı oluşturulması? Çünkü oluşturulması sonraki aşama. Oluşturulmadan önce ne olması, paylaşılması değil, öğrenilmesi midir? Haberlerin öğrenilmesi. Haberci haberi öğrenir mi? Bu burada eksik kalan bir şeyler var arkadaşlar. Haberlerin elde edilmesi, haberlerin düzenlenmesi de denilebilir yarım bir eksiklikle beraber. Haberlerin kaynağına gidilmesi ve oluşturulması da denilebilir eksiğiyle beraber. Yani burada A ve B seçeneklerini kesinlikle eleriz. Ondan sonrasına devam ederiz. İkinci sözcüğümüze baktığımızda özellikle haberciliğin temel unsurları olarak nokta nokta hız ve güncellik, iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte haber oluşumunda dijital uygulamaların kullanımı daha etkin bir hale gelmiştir. Şimdi bu açıdan baktığımızda hız ve güncellikten bahsetti arkadaşlar. Ne olabilir?
Ka-, e, temel unsurları olarak kabul edilen, kabul edilen hız ve güncellik iletişim e, teknolojilerinin gelişmesiyle şeklinde devam etmeli. Temel unsurları olarak kabul edilir arkadaşlar. E, bu şekilde devam eder diyebiliriz. Bilinen eksik kalır, söylenen eksik kalır arkadaşlar. Devamında da devamında haber elde etme kaynağı olarak ana haber bültenlerince oluşturulan WhatsApp ihbar hatları dijital bir uygulama niteliğinde bu tanımlamaya örnek olarak ne olabilir? Karşımıza çıkmaktadır. Örnek olarak karşımıza çıkmaktadır diyebiliriz. Belirtilmektedir diyemeyiz. Sanki yabancılaşma vardır belirtilmektedir ya da açıklanmaktadır ifadesinde. Yabancılaşma, halbuki işin içindeyiz. Karşımıza çıkmaktadır şeklinde. Cevap C. Yukarıdaki parçada pumalarla ilgili numaralanmış bilgilerden hangilerine ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Bir kere son cümlemizde çevik yapılarından bahsedilmiştir. Bunun dışında, bunun dışında yaşam bölgesi olarak Kuzey ve Güney Amerika olan pumalar şeklinde belirtilmiş. Yaşam bölgelerine değinilmiş. Ve devamında insanlardan uzak durmaya özen gösteren bu ürkek kedi şeklinde ifade edilmiş. İnsanlardan uzak durdukları belirtilmiş. Fakat üç ve beşten bahsedilmemiş. Yani genelde gece avlandıkları ya da diğer kedi türlerinden ayrılan yönlerinden. Dolayısıyla cevabımız üç ve beş yani D olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisini, hangisi anlatımın akışını bozmaktadır denilmiş. Şimdi bir, iki, dört ve beşinci cümlelerde içli köftenin hazırlanışı, içeriği ile ilgili bir takım bilgiler aktarılmış arkadaşlar. Fakat üç numaralı cümlede içli köftenin nedir? Oruk ve kibbe adlarını almasından bahsedilmiş. Farklı isimlendirmelerinden bahsedilmiş. Dolayısıyla burada bir akışta bozukluk vardır. üç cevabımız olmalıdır. Cevap C. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Burada e, bir köşkten bahsediliyor arkadaşlar. E, bir ağacın e, dallarının köşke değmesi işte ve köşke zarar verme noktasına gelmesinden bahsediliyor. E, bunun üzerine e, ağacı kesmek yerine e, köşkün yerinden e, oynatılmasını, e, daha öteye götürülmesini emrediyor Mustafa Kemal Atatürk. Bu da tabii ki nedir? E, doğa sevgisi Atatürk'ün hayatında her şeyin üzerindedir. Bu, bununla ilgili vurgu yapılmaya çalışılmaktadır. E, cevabımız bu yüzden D olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulduğunda baştan üçüncü cümle hangisi olur denilmiş. Arkadaşlar hemen bu tarz sorularda ben şöyle bir sıralama yaparım. beş tane cümlemiz var çünkü burada.
Ee, ve üçüncü cümleyi bulmamız isteniyor özellikle. Onu da şöyle işaretleyebiliriz. Şimdi giriş cümlesinin bulunması gerekiyor doğal olarak ilk etapta. Şimdi giriş cümlesi bunun diye başlayamaz. Bu nedenle diye başlayamaz. Bu isyanların diye başlayamaz. Arkadaşlar beş numaralı cümleyle başlamamız gerekiyor. Burada on altıncı yüzyılda Sivas'ın batısında kalan Anadolu topraklarında Suhte ayaklanmaları görülmüştür diyeceğiz. Ardından ayaklanmalar görüldü. Bu isyanların genel sebebi diye devam etmesi gerekiyor. Klasik medrese eğitiminin bozulmasıdır. Klasik medrese geleneğinin bozulmasında diye üçten sonra dört gelmelidir bu mantık içerisinde. Yani kısacası üç numaralı bölümde dört numaralı cümle yer almalı. Cevap da D olmalı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra korktukları başlarına gelmişti cümlesi getirilirse parçanın anlam bütünlüğü sağlanmış olur deniliyor. Dikkat edelim, duman ikisini de tıkamıştı. Öksürmeye başladılar. İçecek suları tükenmişti. Biri bir yana, biri öbür yana su aramaya gittiler. Şimdi içecek suları tükendiğine göre korktukları başlarına gelmişti arkadaşlar. Yani birden sonra gelmelidir korktukları başlarına gelmişti ifadesi. Ardından da içecek suları tükenmişti. Biri bir yana, biri öbür yana su aramaya gittiler. Bundan sonra artık korktukları başlarına gelmişti denemeyeceğine göre e, bu ifadeden sonra e, birden sonra gelmeli. Yani cevap A olmalı. Bu parçadan hareketle Fatih Sultan Mehmet ile ilgili beş tane yargıda bulunulmuş. Bunlardan hangileri söylenemez deniliyor. Biz söylenenleri bulalım. Söylenemeyenler ortaya çıkacak zaten. Şimdi e, dikkat edersek arkadaşlar bin dokuz yüz ilk kez bin dokuz yüz, e, bin dört yüz kırk dörtte tahta çıkan padişah yaklaşık iki yıl tahta kalmıştır deniliyor. Bu birinci çıkışı. bin dört yüz elli bir yılında tekrar tahta çıkan deniliyor. Bu ikinci tahta çıkışı. Bunun dışında söylenmiyor. Artık ikinci tahta çıkışını e, belirtiyor. Ötesi yok. İki kez tahta çıkmıştır diyebiliriz bu anlamda. Devamına baktığımızda arkadaşlar e, Fatih Sultan Mehmet'in e, Farsça, Sırpça, Latince ve Yunanca, Türkçe, Arapça dışında bildiği söyleniyor. Yani birden fazla yabancı dil biliyor arkadaşlar. Bu da söylenebilir. Buna da ulaşabiliriz. Ve sondan bir önceki cümleye baktığımızda sanatkarları himaye eden, musikiye, şiire ve güzel sanatlara düşkün bir padişah olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Ee, bu da ilgi duyduğunu söyleyebiliriz. dört numaralı e, yargı da söylenebilir. Fakat ölüm sebebi ya da farklı türde çok sayıda mimari eser inşa ettirmiştir diyemeyiz. Şimdi mimari eserle ilgili şöyle bir ifade geçiyordu. beş yüzden fazla mimari eser yaptırıldı diyor. Fakat burada türünü söylemiyor arkadaşlar. Farklı türde söylemiyor olduğunu. beş yüz diyor. beş yüzden evet çok sayıda mimari eser ama farklı türde olup olmadığını bilmiyoruz. Bu yüzden iki ve beş söylenemez. Cevabımız C olmalıdır.
Yukarıda verilen iki numaralı parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denilmiş. Burada sağlıklı saçlardan ve saç dökülmesinden bahsediliyor arkadaşlar. Ee, ikinci parçada ise şöyle başlıyor. Saçlarınız normalden daha fazla dökülüyorsa diye başlıyor ve bunun sonucunda olabilecekler belirtiliyor. Yani birinci parçadaki durumun daha ileri boyutlara vardığında doğuracağı sonuçlar dile getirilmiştir di- diyebiliriz. Cevabımız D olmalıdır bu yüzden. Bu soruda kapalı çarşı ile ilgili numaralı bölümlerde bilgiler aktarılmış arkadaşlar. Ardından da bize seçenekler sunulmuş, açıklamalar verilmiş. Bu açıklamalarla eşleştirme yapılması istenmiş arkadaşlar bu parçaların. Şimdi eşleştirmemizi yapacağız ve dışarıda kalan soruluyor. Farklı kültürdeki yazarların eserlerine konu olmuştur. Örneğin dört numaralı cümlede biz bunu görüyoruz. Eşleştirmeyi dört ile A'yı eşleştirebiliriz. Rothschild ailesini cebinden çıkartabilecek e, şekilde belirtilmiş bir yazar tarafından. E, aynı şekilde Evliya Çelebi de seyahatnamesinde e, belirtmiş kapalı çarşıyı. Bunun dışında çeşitli dinlere mensup insanlara hitap ettiği belirtilmiştir denilmiş. Bunu da biz nerede görüyoruz? üç numarada görüyoruz arkadaşlar B seçeneğini. Nedir? Müslümanlardan, Ortodoks Rumlardan, Musevilerden bahsediyor burada. Bu söylenebilir. Sıra dışı bir durumun gerçekleşme sebebi normalde kapalı çarşının daima kapalı olduğu belirtilmiş iki numarada. E, fakat e, Sultan Abdülaziz'in Mısır'dan dönüşü nedeniyle ilk defa bir kereliğine e, açılmış e, gece vakti. E, bunu belirtebiliriz. C seçeneğini iki ile eşleştirebiliriz. Yapılan sınıflamanın beraberinde getirdiği olumlu sonuca değinilmiştir. Sınıflamamız nedir? İşte kilitçiler, ipekçiler, kürkçüler, yorgancılar, terlikçiler, fesçiler vesaire şeklinde bir sınıflama var. Bu da meslek loncaları verimli bir şekilde çalışabiliyordu şeklinde desteklenmiş. Yani bir ile de D eşleşebilir. Fakat boşta kalan nedir? Beşinci parçadır arkadaşlar. Cevabımız E olmalıdır bu yüzden. Bu parçada çingenelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. E, baktığımızda parçamıza, parça üzerinden gidersek eğer, erkekleri evcimendir diye bahsedilmeye başlanmış. E, ve e, dere boyunca topladıkları sorgunlardan sepet yaptıkları, karılarının da onları satmaya çıktıkları belirtilmiş. Yani e, eşler arasında görev paylaşımı söz konusudur diyebiliriz. E seçeneğini burada görüyoruz arkadaşlar. Parçamıza devam edelim. E, kaynağı hiç kurumayan bir sevinç olduğu belirtilmiş. Yani neşe kaynağıdır e, denilebilir bu kısımda. B seçeneğini görmekteyiz. Yine bununla beraber allem eder kallem eder tatlı sözleriyle tenceredeki sarmadan da çocuklar için bir miktar almayı başarırlar. Yani ikna edici bir yapıları vardır. E, ve e, hoş sohbettirler. E, bazı saf gelinleri lafa tutulduklarını, hele biraz daha koy hanımların sonunda tencerenin dibin bulunduğunu ancak misafir gidince anlıyorlar. E, bu nedenle arkadaşlar e, hoş sohbet oldukları da söylenebilir kendilerinin.
Psikolojiye iyi gelen e, tarafları var e, kendilerinin, konuşmalarının. E, gürültülü konuşarak kahkahalarıyla içeri girerler deniliyor. Yine aynı şekilde hoş sohbet oldukları söylenebilir. Fakat giyim kuşamları ile ilgili herhangi bir şey söylenmemiştir. Cevabımız D olmalıdır. Bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur denilmiş. Hemen bakalım, kaynağı hiç kurumayan, bitmek tükenmek bilmeyen ile eşleşebilir arkadaşlar bu kısım A seçeneğiyle. E, allem eder kallem eder ifadesi, dikkat edin, ısrarcı bir tutum ve kurnazlıkla istediğine ulaşmak denilebilir E seçeneğiyle. Lafa tutulduklarını diyebiliriz. Gereksiz konuşmalarla işinden alıkoyulmak diyebiliriz. D seçeneği burada var. Devamında arkadaşlar ne var? Atı alan Üsküdar'ı geçmek. Dünyayı sırtlarından atmayı başarabilmiş. Yani dertten, kederden uzak olmayı söyleyebiliriz. Fakat büyük bir üzüntü ve pişmanlık duymak ile ilgili herhangi bir şey yok. Cevap C olmalı.